Arkadaşlar sırada halk edebiyatının nazım biçimleri var. Daha sonra türler kısmına da geçeceğiz. Halk edebiyatının nazım biçimleri nelerdir? Bu başlıkta kısa bir hata olmuş olabilir gençler. Kusura bakmayın. Nazım biçimleri. Şimdi Türk halk şiiri geleneğinde şiirlerin konusuna, ezgisine ve işlevine göre birbirlerinden ayrılmasına ve adlandırılmasına tür de denir. Şimdi bakın bu tür biçimi belirleyen, daha doğrusu biz biçim diyelim de nazım türünü belirleyen bu unsurlara kısaca değinelim. Yani bunların, bu biçimlerin, türlerin birbirinden ayrılmasına sebep olan nedir? Bir konu, iki ezgi yani müziği, üç işlevi. Şimdi konu birinde aşkla mesela onun koşma olduğunu gösterir. Ağıt olduğunu göstermez. Ezgiye göre türküdür, ağıttır ya da ilahidir. İşlevine göre neye işe yarıyor? Türkü nerede kullanılır? Ya da ninni nerede kullanılır? Ya da ağıt bunların neresinde kullanılır? Bakın bu biçimi, türü birbirinden ayıran önemli özelliklerden bir tanesidir gençler. Şimdi anonim halk edebiyatı nazım biçimlerinden birincisi mani. Halk şiirinin en çok e, kullanılan, daha doğrusu anonim halk şiirinin en çok kullanılan ve en çok sevilen e, nazım biçimidir. En küçüktür değil mi? Tek dörtlüktür. Yedi heceli tek e, dizeden, tek dörtlükten oluşur. A, A, X, A biçiminde kafiyelenir. Birinci ve üçüncü dizeleri serbest, ikinci ve dördüncü dizeleri uyaklı maniler, e, mani olanlar da vardır. Yani şöyle değil mi? X, A, X, A. Bak bir ve üç serbesttir. Manilerin ilk iki dizesi uyağı doldurmak için, yani böyle haybiyeden söylenmiş dizelerdir. Asıl anlatılmak istenen nerededir? Son iki dizelerdir. Bu ilk iki dizeye ne denir? Doldurma denir. Temel duygu düşünce son iki kısımdadır. Üçüncü mısranın serbest oluşu söyleme kolaylığı sağlar. Maniler divan edebiyatındaki bir nevi tuyuğun karşılığı gibidir diyebiliriz ama tam değil. Her konu işlenebilir. Başlıca konusu aşktır demek aslında yanlış ama her konu işlenebilir. Bak mani örneği: uzaktır seçilmiyor, gönüldür geçilmiyor, gönül bir top ibrişim dolaşmış açılmıyor gibi gibi. Şimdi biraz e, şeylere bakalım gençler. Mani türlerine biraz bakalım. Şimdi düz mani var. Yedili hece ölçüsüyle söylenir. Yani bunun diğer ismi de tam manidir. Unutmayın. Dört mısradan oluşur. A, A, X, A. Maninin en yaygın şeklidir. Tam mani de nedir? Şu dağlar olmasaydı, çiçeği solmasaydı, ölüm Allah'ın emri, ayrılık olmasaydı gibi. Kesik cinaslı mani. Yani cinas var. Bak böyle bağlar. Yar başın böyle bağlar. Gül açmaz, bülbül ötmez, yıkılsın böyle bağlar. Buradaki bağdan kastı tarla tapan değil mi? Buradaki de böyle bağlar. Yani başını bağlamak anlamında. İlk mısra yedi dizeden, yedi heceden eksiktir.
Bunu da unutmayın gençler. Yedekli mani, artık mani, düz maninin sonuna anlamı tamamlamak ya da pekiştirmek için iki dize daha eklemek suretiyle yapılır. Bak bu asıl mani, bak iki tane eklemiş değil mi? Ağlarım çağlar gibi, derdim var dağlar gibi, ciğerden yaralıyım, gülerim sağlar gibi, her gelen bir gül ister, sahipsiz bağlar gibi. Ayaklı mani, kesik manilerin kesik manilerin birinci dizesinin doldurularak e, söylenen şeklidir. Bunlara e, doldurmalı kesik e, maniler de denir. Kesik manilerin bir diğer ismi neydi? Cinaslı mani. Unutma. Bir diğer ismi cinaslı maniydi. Bak ah o beni. Normalde budur. Bak bu kesik mani. Ah o beni kakül örtmüş. O beni bak. Unutsa da o beni. Bu yüzdeki siyah nokta, bu da kişi zamiri değil mi? Ama bak burayı doldurmuş. Adam bu yuvarlak içine aldığım kısmı eklemiş. Ayaklı mani yapmış. Şimdi bir de deyiş örneği vardır. İki kişinin karşılıklı söylediği manilerdir. Bu kadar soru yanıt şeklinde. Bak deyiş. Rafta hedik kaynana. Dişi gedik kaynana. Oğlun çerez getirdi sensiz yedik kaynana. Tereye petek koydum. İçine ipek koydum. Gelinimin adını zincirli köpek koydum gibi gibi. Maniler konularına göre genelde on bölümde toplanır. Burayı görmeyin gençler, söylemeyin. Niyet manileri, atışma manileri, mektup manileri, aşk hikayecilerin manileri gibi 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 çok fazla mani çeşidi vardır. Bunları geçiyorum. Bir diğer anonim halk edebiyatı nazım biçimi ninni. Türk halk kültüründe ninni anonim halk şiiri ürünü olup çocuklar emzirilir veya uyutulurken söylenen yahut söylendiği varsayılan manzumelere verilen addır. Ee, genelde kadınlar söyler daha ziyade. Divan-ı Lügat-ı Türk'te ilk ismi geçer. Ninni karşılığı olarak balu balu, unutma. Balu ee, balu adı geçer. Ama örneği yoktur. Bakın örneği yoktur ninni örneği. Bakalım burada başka e, verebileceğimiz örnek. Ninni e, çoğunlukla dilek, temenni, sevgi, ilgi, şikayet, üzüntü, ayrılık, gurbet, vaat, tehdit, korkutma gibi konuların işlendiği şiirlerdir. Ninni örneği. Ninniler aslında şöyle değerlendiriliyormuş. Ninni, şu büyük çembere de türkü. Genelde bir türkü çeşidiymiş. Asmaya kurdum salıncak, uyumadı gitti yumurcak, kopu verdi salıncak, düşüverdi yumurcak gibi. Değil mi? Genelde uyutmak için kullanılır. Bu da ninni örneği. Tabi ninni ile türküyü ayıran en önemli özellik ne? Büyük harflerle yazıyorum. Unutmayın. Ezgisidir. Tamam mı? Ağıt.
Ölen kişilerin ardından duyulan acıyı, üzüntüyü dile getirmek için yapılır, söylenir. Depremde de, yangında da, selde de, doğal afetlerle ilgili e, durumlarda da söylenir. Ağıt söyleme işine ağıt yakma, ağıt söyleyenlere ağıtçı denir. Çok eski bir türkü geleneğidir. Ağıtların özellikleri şunlardır. Başından acı bir olay geçen ya da ölen kişinin iyiliklerinden, yiğitçe davranışlarından ve yaşamındaki önemli olaylardan söz eder. Belli geleneksel hareketler eşliğinde kendine özgü ölçü ve uyakla söylenir. Bakın unutmayın, her türün halk edebiyatında anonimde de olabilir. Anonim, aşık, tekke. Her üçünün de kendine özgü özel ezgileri vardır. Buradaki hatta her türün kendine özel ezgi türleri vardır. Belli geleneksel hareketler eşliğinde, değil mi? Dönme böyle sema gibi. Ölçü uyaklarla söylenir. Türklerde ağıt geleneği eskidir. Anadolu'nun hemen hemen her yerinde vardır. Ağıtlar yarı anonim folklor ürünüdür. yedi, sekiz, onlu heceler, heceli ağıtlar yaygındır. En çok rastlanılan bakın sekizli heceliymiş. Kimi şairler koşma nazım biçimiyle ağıtlar da söylemiştir. İslamiyet'ten önceki karşılığı sagu, divan edebiyatındaki karşılığı mersiye. Çeyizim sandıkta basılı kaldı, kınalar ellerde yakılı kaldı, bayrağım ağaçta asılı kaldı, düğünüm mahşere kaldı, neyleyim şeklinde gençler. Geldik bir diğerine, türkü. Türlü ezgilerle söylenen anonim halk şiiri nazım biçimidir. Söyleyeni belli olan tabi türküler de vardır. Halk edebiyatının en zengin alanı türkülerdir. Anadolu halkı bütün acılarını ve sevinçlerini türkülerle dile getirmiştir. Halkın derdini, neşesini, dünya görüşünü yansıtır. Hecenin değişik kalıplarıyla oluşturulur. Belli bir ezgiyle söylenir. Türkülerin ilk söyleyeni zamanla unutulmuştur. Kuşaktan kuşağa ve yöreden yöreye aktarılırken gerek içeriğinde gerek yapısında değişiklikler meydana gelmiştir, değil mi gençler? Türküler iki kısımdan ayrılır, oluşur. Bent ve kavuştak denen bölümlerden oluşur. Asıl sözlerin olduğu yere biz ne diyoruz? Unutmayın, bent. Tekrarlayan kısımlara kavuştak. Bir diğer ismi bağlama. Türkülerin özellikleri nelermiş? Bir bakalım. Türkü iki bölümden oluşur. Birinci bölüm asıl sözlerin bulunduğu bölümdür ki buna bent denir. İkinci bölüm ise bentlerin sonunda yinelenen nakarattır. Buna bağlama ya da kavuştak da denir. Bentler ve kavuştaklar kendi arasında. Bentler kendi arasında, kavuştaklar kendi arasında. Türküler hece ölçüsünün her kalıbıyla söylenir. Daha çok yedi, sekiz ve on birli kullanılır. Her konuda türkü söylenebilir mi? Evet. Ama aşk ve hasret ilk sıradadır. Halk arasında heyecan uyandıran olaylarla ilgili yakan türküler bestelenir. Zamanla yurdun her köşesine yayılır. Türkü bölgelere, konularına, ezgilerine göre değişik isimler alır. Hoyrat, oturak, kırık gibi isimler alır. Yani kesin bir ayrım e, zordur ama türkülerin sınıflandırılması ezgilerine göre usulsüzler, usullüler. Konularına göre ise bakın konularına göre ninni var. Çocuk türküleri, doğa türküleri, aşk türküsü, kahramanlık, tören, iş, karşılıklı türküler, ölüm ve oyun türküleri gibi. Bir de yapılarına göre türküler vardır. Ee, yapısı yani kaç bentten oluşuyor, kaç dörtlüktür, bentleri bir, iki, üç, dört dizeden oluşan, yani Bentle mi yazılmış, beyitle mi yazılmış, dörtlükle mi yazılmış gibi yapılarına göre işte. Bu da yapısına göre demek. E, türkü örneği ama genelde on birli hece ölçüsü kullanılır e, türkülerde arkadaşlar. Bu bir. Bu bizim e, birinci kısmımızdı. Bu aşık edebiyatı nazım şekillerini ikinci videoda işleyeceğiz arkadaşlar. Ee, orada görüşmek dileğiyle.